Kalabalık, zina suçu işleyen bir kadını Hazreti İsa'nın huzuruna getirdi. Din bilginleri ve Farisiler onu denemek istiyorlardı. Musa'nın yasasına göre böyle bir suçun cezası taşlanarak ölümdü. "Ey İsa," dediler, "şimdi ne yapmamızı öneriyorsun?" Hazreti İsa bir süre sessizce düşündü ve sonrasında "Aranızdan günahsız olan ilk taşı o atsın," dedi. Bu söz üzerine en yaşlısından en gencine kadar herkes tek tek oradan ayrıldı. Kimse o kadına taş atmaya cüret edemedi. Sonunda Hazreti İsa ve kadın yalnız kaldı. Hazreti İsa kadına dönerek, "Ben de seni mahkum etmiyorum. Git ve bir daha günah işleme," dedi. Rabbim bizlerin de günahlarını bağışlasın inşallah. Amin.